Selam dostlar, GTA 5 sezon 2'nin 6. bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber mekaniğe yeni çıraklar aldık. Bu mekaniğimize gördüğünüz gibi yeni çıraklar aldık. İkisi şurada duruyor. Onları bugün mekaniği gezdireceğiz, işi öğreteceğiz. Kendileri farklı bir şehirden geldiler. Hiç hani fazla araba tecrübeleri yokmuş. Onlara şimdi işi öğreteceğiz. Bakalım neler yaşayacağız. Bu video biraz kısa olabilir çünkü işi öğreteceğiz onlara. Oğlum senin isim neydi ya? Ben hep unuttum senin ismi ya.
Benim adım Murat. Cafer abi.
Murat, o da Aydın'dı değil mi?
Evet evet.
Ha tamam. Gelin şimdi size şu tamirhaneyi bir baştan sona gezdirelim. Gel Aydın gel.
Tamamdır abi.
Abi <laughs> abi çekiyorlar bunlar, iyi bak, iyi şey döner, rol döner. Ama müşteri yok ya valla. Şimdi oğlum bak gelin şuraya. Bak burası bir nevi depo gibi düşünebilirsiniz burayı, tamam mı?
Evet Cafer abi.
Buraya böyle eski şeyleri falan koyuyoruz.
Evet.
Günlük ama bunlar gece çıkarken dükkanı kapatacağımız zaman bunları alıyoruz. Artık çöpe mi gidecek, nereye gidecekse oraya koyuyoruz.
Şu arka tarafta bir hurdalık görmüştüm abi. Oraya mı?
Ha oraya oraya aynen orası. Şimdi bak burada çekiç var, anahtarlar var, pense falan var burada. Alet edevat. Ama daha detaylı değil yani burası. Yine öyle işini karşılayacak kadar.
He. Tamam abi, ben düzenlerim orayı ya.
Ha ha ha.
Aynen.
Bak bu dolabın içinde de yine alet edevat var. Bak şurada bir yağımız var.
He.
Motor yağı. Bak, onu fazla kullanmayın ama o çok şey olmuş.
Bakayım abi.
Artık kaç yıldır oldu anasını satayım.
Bu.
Onu da bir atalım bir ara.
He.
Onu unutturmayın bana.
Tamam tamam abi tamam.
Bak burada Almanya'dan getirdiğimiz 4 silindir mis gibi bir motorumuz var.
Tamamdır abi.
Bak görüyor musun? Bak pistonlara bak. Bak silindirlere bak.
Hı hı.
Of.
Oo.
Fena.
Bak bu motor şey kaçtı lan bu? 150 civarı bir beygiri vardı. 300 küsür civarında bir torku vardı. Çok güzel bir motor bu. Bunu da bir arabaya takacağız inşallah.
Abi bunu Dodge'lara mı takıyoruz ya?
Senin aracına takalım abi.
Ney?
Bu Dodge motoru gibi aynı.
Ha bu şey güzel bir motor ya.
Senin aracına takalım abi.
Yo benim araçta daha iyisi var koçum, sen rahat ol.
Oo.
Vay, yakışır abi.
Cafer abimiz işini biliyor ya.
Eyvallah eyvallah. Bak burada yine böyle depo gibi dedim yani. Buraya da koyuyoruz bir şeyler işte.
Hı hı.
Burada bir tane levyemiz var. Bu levye önemlidir biliyorsunuz. Şu vantilatörü de bir kapatalım dur.
Evet abi. Oo. Oo. Abi ne güzel esiyordu ya.
Oğlum elektrik yakmasın.
Aynen ya.
Ayda 3000 lira fatura ödüyorum. Elektrik faturası ödüyorum buraya.
Oo, tamam abi ben atletle çalışmak sorun oluyor mu abi?
Belki daha fazla. Ha ha. Yo sıkıntı olmaz sana.
Müşteriler şey olur mu ki acaba?
İstediğin gibi çalış. Yo sıkıntı yok.
Kokudan.
Yo yo. Bak burada yine bir alet dolabımız var. Burada tornavidalar falan var. Yine anahtarlar falan var. Buraları zaten zaman geçtikçe alışırsınız, sıkıntı yok.
Evet evet.
Bu çok önemli değil. Tüpleri falan çok kullanmıyor zaten. Geç buraya, boş ver.
Hı hı.
Burada boyalar var ama bunlar araç boyası değil.
Tamam.
Bu duvarları falan boyadık ya. Bunları da atarız bir ara.
Tamam.
Onları biz hallederiz abi ya.
Bura bizim ha aynen. Bura bizim boya atölyesi.
Aynen öyle.
Şeyli bura. Kilitli ama şeyle açıyorsun. Yani normal bildiğin gibi kilit değil. Uygulaması var bunun telefondan, bak o kadar şey yapmış adamlar. Telefondan uygulamasına giriyorsun, kaldırıyorsun bunu böyle bildiğin. Bayağı kalkıyor böyle. Arabayı falan boyuyoruz işte burada bildiğiniz gibi.
He.
Şöyle gelin bakayım. Bak burada şeyimiz var.
Abi kafamıza düşmesin.
Yok oğlum, ne kafamıza düşsün. Bu araba kaldırıyoruz bunda. Liftimiz. Buradan arabanın. Bu da bizim şeyin ha şeyin. Neydi o adamın ismi? Ha, Jackson. Jackson'ın arabası bu.
Jackson.
Ha. Jackson getirdi.
Jackson kim abi?
Ha, bizim bu çevreden biri işte. Bu da şeyi boyadık işte bunu.
Abi bir daha almayacak herhalde ya bu arabayı. Uzun zamandır burada gibi.
Aa, bu bayağıdır burada. Ben diyorum gel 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 de adam şehir dışındaymış. Vallahi yapacak bir şey yok.
He.
Allah bir de güzel araba be abi.
Burada bir akü voltaj ölçer var. Buradan akünün şeyine bakıyorsunuz. Güç değerlerine veya aküye şarj basıyorsunuz gibi.
Ben şu boya tabancasını kenara alayım ya.
Ha, alalım al.
Abi burası neresi peki?
Dur anlatacağız şimdi dur. Şu boya tabancasını bir al kenara oğlum. Orada kalmış ha. Al topla topla ha. Aferin koy oraya. Ha. Şimdi bu klasik zaten biliyorsunuz bunu. Anlatmama gerek yok.
Hı hı.
Burada yine alet edevat var.
Evet evet.
Bizim dükkanda alet edevat çok yani lazım oluyor çünkü. Burada yine ha aynen.
Ben düzenlerim abi ya onları yine. Şöyle bir bakarım.
Aynen.
Yağlar mağlar var burada. Gelin yukarı çıkalım. Dikkat edin düşmeyin ha.
Aynen abi. Yok abi yok.
Allah. Oo.
Allah ben genç adamım ama abim yaşlandı ya.
Ha doğrudur. Burası da yine bir depomuz. Yani depo çok var çünkü lazım oluyor dediğim gibi yine. Burada işte müşteriler getiriyor lastikleri. Yenisini takıyoruz. İşte bunu alıyoruz mesela 200 lira indirim yapıyoruz. Bunu da gidiyoruz hurdacıya 150-200 liraya satıyoruz.
He. Abi bunları takmıyoruz değil mi tekrardan başkasına?
Burada yine bir tüpümüz var gereksiz. Yo hayır hayır canım, bu takılır mı? Şuna bak, paslanmış şey olmuş.
Kesinlikle değil mi abi?
Hayır takılmaz.
He, tamam.
Harbiden.
Bak burada bak bu koltuklarımız çok güzel de bunun sahibi hala almadı bunu.
Ben onu tinerle bembeyaz yapardım abi ya.
O kadar diktik anasını, deri diktik.
Oo.
Yan tarafları deri, ortası kumaş. Diktik o kadar, adam hala gelmedi. 2 aydan beri burada bekliyorlar. Neyse.
Allah Allah.
Allah bayağı güzelmiş ya.
Hadi in sen.
Aman dur. Heh, gel gel. Yavaş yavaş. Aman daha ilk günden.
Yavaş abi yavaş yavaş yavaş. Allah abi ne yapıyorsun? Korktu ya.
Heh, gel gel. Bak burada bir hortum var.
Heh, geldim.
Hortumla bazen araba falan yıkıyoruz. Bu hortum bak dışarıya kadar gidiyor. Burada kesinlikle araba yıkamayın, yıkacaksınız. Sakın, tamam mı?
Tamam abi.
Heh.
Tamamdır abi.
Burada bizim vay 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 vay. Bu benim Yadigar dedenin arabası çocuklar.
Abi çok güzel be.
Bak bunu buradan hiç indirmedim. Allah uzun ömürler versin ona da. Neredeydi? Yaşıyordu bir yerde de. Vallahi bayağıdır görüşmüyoruz. Yalan yok, unuttum yani.
Niye abi?
Ha?
Niye abi?
Vallahi biz işte Los Santos'a gelince hiç arayıp sormadık birbirimizi vallahi. Hata da bende anasını. Dedeni neden aramazsın hiç işte. İş güç.
Abi gidelim bir gün yanına ya. Öyle şey olmaz ya.
Gideriz gideriz. Ha, alırız bunu.
Aynen ya.
Bak alırız bunu. Bunu da alırız.
Evet.
De bu bayağıdır çalışmıyor. Aküsü falan bitmiştir. Bir o makine var ya.
Çalıştırırım abi ben onu ya.
Ha. Takviye yaparız, çalışır. Bu arabayı bahsetmeye gerek yok. Siz de kimseye bahsetmeyin. Bu özel bir araç. Hiç karıştırmaya gerek yok.
Kapatmışsın abi üstünü de.
Ha, onu hiç karıştırmayın. Bak onu elleyeni görürsem var ya, vallahi ağzına yapıştırın bir tane.
Tamam. Tamam abi. Tamam.
Tamam abi tamam.
Ha, ha. Burada kaporta parçaları var işte, tampon mampon. Burası da yine bir alet edevat yeri işte şurası.
<laughs> Bakarım abi ben en son ya.
Yine klasik zaten ha. Siz bir gözü gezdirirsiniz aynen.
Nerede ne var hepsine şöyle bakarız.
Bak bak, en önemli yer burası. En pahalı yer daha doğrusu. Bak burada, bak sıralı lastikler hepsi Continental, en iyi en iyi markadan.
Of. Servet servet.
Uy, şuna bak.
Ay. Of.
Burada hepsi sıfır ha.
Parmağım içine giriyor. Lastiğe bak.
Hissiyatı bile çok güzel ya. Dokunma hissiyatı bile çok güzel.
Ha, tabii tabii oğlum, ne sandın?
Tamam fazla elleşme oğlum. <laughs>
Tanesi 500 lira bunların. Bak şunların tanesi 500.
Allah.
Şu alttakilerin bak, onlar şey kar lastiği, kış lastiği, onların 700 tanesi. Fiyat listesini hepsine şey yapacağız, size söyleyeceğiz, sıkıntı yok.
Of.
Abi şöyle bir dokunayım.
Aydın 7 kere 4 ne yapıyordu lan?
7 kere 4 mü? 28 abi.
Of 2800. Şuna bak.
Ha, bak bu yine burada bir voltaj işte ölçer falan bir şeyler var.
Allah. Çarpılacaktım abi.
Fazla yaklaşma oğlum.
Burada yine kaportalar, işte tampon, egzoz falan.
Ha. Kompansator var burada bir tane.
Ha, aferin aferin. Ne işe yarıyor bu?
Kompresör bu hava basmaya yarar.
Ha, tamam. Şimdi ha, sor bakayım.
Abi sana bir şey soracağım ya. Buralara bak abi, bayağı tozlanmış şu süpürge nerede? Ben burayı bir süpüreyim ya. Bir silim.
Orayı şey yaparız. Bak lastik izi olmuş zaten buralarda. Hallederiz onları.
Aynen aynen, bak bak abi, ışıktan yansıyor tozlar.
Sıkıntı değil. Ha, sıkıntı değil. Gel. Alt kat bu kadar. Zaten çalıştıkça öğreneceksiniz. Onda bir sıkıntı olmaz. Burası bizim işte dinlenme köşesi. Müşteri falan olmadığı zaman geçiyoruz buraya, alıyoruz çayımızı. Çayımızı kahvemizi oturuyoruz.
Hmm.
Bak bu da bizim Mustafa'nın baterisi.
Of.
Eskiden müzikle ilgilenirdi.
Of
Bu da gitar onun.
of, çok severim ya gitar çalmayı.
Bunları da saklıyoruz burada. Ha, saklıyoruz bunları da burada işte.
Abi şu ışıklar gereksiz ya. Şunları da kapatak olmazsa.
Allah, onlar hep açık ya. O tek bir sigortaya bağlı olduğu için hepsini birden kapatıyoruz.
He.
Anladın mı?
Anladım.
Ha. Burada bir makinemiz var da bunun içi boştur herhalde. Bayağıdır bakmıyoruz buna da öyle. Hatta şunun fişini çeksene.
Ben bir deneyeyim mi abi?
Fişini çek bunu direkt ya.
Dur abi ben bir deneyeyim ya.
Dene bakayım.
Aldı abi adam.
Aha abi geldi.
Geldi mi?
Geldi vallahi Cafer abi. Vallahi buz gibi de.
Aynısını. Oğlum dur dur, tarihine bak oğlum, tarihine
Bayağı şey olmuş.
Ney varmış içinde?
bak dur. Tarihine bak.
<coughs> Açıl açıl.
Oh! Abi iyi misin?
Oğlum tarihine bak oğlum, tarihine. Allah'ım.
Ya bu da boğazsız gibi her şeyi içip yiyor ya. Midesiz herif ya. O kadar abim diyorum ya abi. Beni burada da utandırıyorsun ya.
Öf, o neydi lan?
Oğlum tamam lan tamam.
Oğlum çok kötüydü lan.
Tamam içme dedik ama sana.
Kusura bakma abi.
Şunun fişini çek abi. Çek şunun fişini.
Abi kolu olunca ben dayanamıyorum ya.
Tamam çek şunun fişini oğlum.
Öf abi ne yapmışsın? O köşe.
Temizlerim şimdi orayı, temizlerim.
Abi ben şuranın bir fişini çekeyim de.
Böyle yani tamam çocuklar. Mekanik bu kadar. Bir sorunuz olursa bana yine şey yaparsınız.
Tamam abi. Tamam Cafer abi.
Ben bir odama geçeyim şuradan.
Hı hı.
Burası da bizim ofis işte. Benim oda falan var. Ben bir odama geçeyim.
Tamam abi.
Siz halledin mekanik işlerini. Olmazsa bir kimliğinize de gidin devlete isteyin. Tamam.
Tamam abi. Ben onu halledeceğim.
Hadi koçum. Tamam hadi kolay gelsin koçum.
Eyvallah.
Ha, çek çek fişini aferin. Hadi hadi koçum kolay gelsin.
Çektim abi. Sağ ol abi.
Bir sorunuz olursa odamdayım. Kapıyı çalın girin tamam.
Evet, tamamdır abi.
Tamam eyvallah hadi.
Görüşürüz abi.
Eyvallah eyvallah. Evet bu videomuzda böyleydi, bu kadardı. Yeni gelen arkadaşlara mekaniği gezdirdik. Onlarla güzel rol çevireceğimize inanıyorum. Artık bakalım neler bekliyor bizi. Videoyu izleyen herkese çok teşekkür ederim. Bana ufak bir destek olmak açısından kanalımıza abone olup videoya like atarsanız beni çok mutlu edersiniz. Diğer videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.